Etkilerinde yansıyacak. Şimdi yayınımıza ekonomist Murat Kayacan'la devam edelim efendim. Gündemi yorumlayalım. Fed'in önemli açıklamaları var dedik. Hoş geldiniz Murat Bey.
Merhabalar Kübra'cığım, merhabalar kıymetli izleyenlerimiz. Hayırlı günler, hayırlı cumalar olsun inşallah.
Evet efendim, Fed'in Jerome Powell'ın son açıklamalarını biliyorsunuz. 2023'e kadar %2'de faizi tutmayı ve bu seviyede ılımlı bir şekilde seyretmesini sağlayacağız dedi. Bu açı %2'de tutmayı başarabilirler mi?
Şimdi suali tam olarak şey yapalım, vurgulayalım. Sual şu, alınan karar diyor ki Jackson Hole toplantısından sonra 0 ile 0,25 arasında faiz tutacağım. Öte yandan da enflasyon benim için çok önemlidir ve enflasyonu da %2'ye çıkarmam lazım ve pandemiye göre de hareket edeceğim. Yani eğer salgında net biliyorsunuz ABD'nin bu ekranlardan ve işte sosyal mecra ekranlarından hep söylediğimiz gibi net bir başarısızlığı var. O yüzden de senin söylediğin gibi Trump aşı konusuna seçim öncesi çok fazla yüklenmiş durumda ve en son yapılan FED toplantısı seçime kadar yapılacak en son toplantı. Dolayısıyla alınan karar çok kritikti. Tüm uzmanların beklentisi değişmemesi yönündeydi. Neyin? Faiz oranlarının ve nitekim aynı şekilde kaldı biliyorsunuz pandemi zamanında, yani salgın zamanında tüm dünya merkez bankaları piyasaya bol likidite verdiler. Başta Fed olmak üzere 8,5 trilyon dolarlık bir neye ulaştı Fed'in, yani bilanço büyüklüğü büyüklüğe geldi. Öte yandan ne yaptılar? Faizleri aşağı çektiler. Bu tüm Avrupa'da ve tüm gelişmiş ülkelerde olduğu gibi Türkiye için de geçerli bir şeydi. Dolayısıyla Fed'in aldığı karar 0 ile 0,25 arasında faiz tutmak, yani olabildiğince faizi aşağıda tutarak insanların tüketim iştahını arttırmak. Tüketim iştahını arttırdığınız zaman ne oluyor? Enflasyon da yukarı doğru harlanmış oluyor. Çünkü enflasyon bizim için nedir? İktisat açısından baktığımız zaman derslerde anlattığımız ekonominin büyümesi anlamına gelir. Yani insanlar parayı bankaya yatırmazlar, bir tarafa kızağa çekmezler. Ne yaparlar? <coughs> Daha fazla tüketerek üretilen, sanayinin ürettiği mallara talep gösterirler. Talep gösterildiği zaman da sanayici ne yapar? Üretime daha çok teşvik eder kendisini ve dolayısıyla bir yandan da devlet vergi alır. Dolayısıyla enflasyonu %2'lerde tutmak çabasını tekrar FED vurguladı ve dedi ki faiz oranlarını da aşağıda tutacağım beklendiği üzere Kübra'cığım.
Peki Borsa İstanbul mevzuatında yeni ceza ve piyasa düzenlemeleri de var. Bu hem düzenlemeleri bize aktarıp hem de yorumlayabilir misiniz?
Şimdi çok net bir şekilde son 5 aydır diyorduk ki biz yeni yatırımcılar geliyor, ellerindeki uygulamalarla evde oturarak sürekli işte ya FX yapıyorlar ya da hisse senetleri alıyorlar. Fakat öte yandan da ciddi bir TÜYO ve yanlış teknik analiz, manipülatif teknik analiz sorunsalı var. Sosyal mecralarda kurulan kapalı gruplarda yanlış yönlendiriliyorlar dedik ve gerçekten de bütün zamanların en yüksek hisse senedi yatırımcı sayısına ulaşıldı. Fakat öte yandan net bir şekilde şu görüldü, yatırımcılarımız kan kaybediyorlar. Özellikle de bu yanlış yönlendirmeler finansal farkındalığın yeterince ne kadar çalışsak da acizane ben de nasıl bir 20-25 senedir bu işle uğraşıyorum. Yeterli seviyeye gelmemesi yüzünden yeni yatırımcılar da olduğu için Çabuk para kazanma hırsıyla en sonunda para kaybediyor. Dolayısıyla oluşan bu saçma sapan fiyatların özellikle aşırı iyimserlik, ana arter kağıtlar değil, yan arter, yanda kalmış, daha sermayesi küçük, hisse senedi sayısı az olan kağıtların fiyatları aşırı derece yükselmiş. Onun için dedi ki İstanbul Merkez Borsası, daha eski adıyla İMKB, şimdiki adıyla Borsa İstanbul, SPK'nın oluruyla dolaşımdaki kağıt sayısı %5'ten %10'a çıkartılmalı. Eğer %5'te kalırsanız size ne yaparım? Piyasa öncesi piyasa işlemlerle piyasaya girmeden önceki hazırlık piyasası olarak kabul edeceğimiz bir ön pazara alırım. İki, Yıldız 1, Yıldız 2'yi tek bir yıldız pazarı olarak tekrar derledi, toparladı. Özellikle kotasyon kriterleri ve piyasalar arasında geçiş mantığı açısından baktığımız zaman yeni bir düzenleme yaptı. Dolayısıyla da ana pazar 1, ana pazar 2'de sadece bir ana pazar 1'i ana pazara aldı. Dolayısıyla ana pazar 2'yi ve geliştirmeler piyasasını da alt pazar diye bir yeni pazara aldı. Dolayısıyla amaç ne? Derinliği arttırmak, daha fazla kağıdın piyasada dolaşmasını sağlamaya üzere kurgulanmış bir yeni yapı. Aynı zamanda cezai müeyyideler konusunda da 5 milyona kadar, 10 bin liradan 5 milyona kadar ceza verme yetkisi var. Özellikle bu özel grupların kurulması, sosyal mecraların, kapalı sosyal mecralarda, yatırımcının yanlış yönlendirildiği mecralarda üyelik durumunda da aynı şekilde en az 50 bin liralık bir ceza verme yetkisi ve özellikle de basında, görsel basında, yazılı basında yanlış fiyatların yanlış aktarıldığı, yanlış yorumların yapıldığı, yanıltıcı yayınların yapıldığı gazete ve benzeri sosyal mecralardaki resmi şahsiyetlere de aynı şekilde minimum 50 bin liraya kadar ceza verme yetkisini Borsa İstanbul'a sağladı. Bu önemli bir adım, çok önemli bir adım, çok önemli bir mesaj. Tüm Türkiye'deki yatırımcıya ortada bir yanan ateş var. Bu ateşin söndürülmesi için sizin gibi uzmanların sürekli bahsettiği, yani piyasa değerinin aşırı arttığı, aslında sermayesi düşük olan ve ciddi bir şekilde manipülatif hareketlerin olduğu kağıtların kağıt miktarının, ulaşımdaki kağıt miktarının arttığı ve aynı zamanda da bu işten para kazanıp samimi yatırımcıyı kötüye kullananlara da ceza verme manasında ciddi adımlar atıldı. Bu güzel gelişmeleri izleyeceğiz tabii.
Peki efendim, değerli madenler karlılık oranını arttırmaya devam ediyor. Altın tarafına baktığımızda ise ikinci haftaya yine kazançlı yönelmeye devam etti. Fiyatları da artmaya devam ediyor. Neler düşünüyorsunuz?
Hep söylüyoruz, Amerikan dolarının artışı, emisyon artışı net bir şekilde ne varlıkların, sınırlı sayıda üretilen varlıkların değerini arttıracak. Dolayısıyla kıymetli madenler burada ön planda duruyor. Tabii ki zamanında gümüş piyasalarında ve altın piyasalarında çeşitli manipülatif olaylar gördük ama nihayetinde gelinen noktada dünyanın en fazla emisyon hacminin oluşturulduğu günümüzdeki kriz sonrası tedbirler nedeniyle Amerikan doları DXY endeksi dediğimiz bir endeksi takip edebiliyoruz mesela. Ciddi bir şekilde değer kaybının bize işaretlerini gösteriyor. Ve bu seçim sonrasında da Amerikan piyasalarının coşkusunun devam edip etmeyeceği tartışılır. Çünkü Seçim öncesindeki bu olabildiğince seçimi kazanmak ama amacıyla Trump'ın Merkez Bankası'na olan baskısı da yeni başkanla beraber ki muhtemelen Trump'ın kaybedeceği konuşuluyor. Biden'a şans veriliyor ama her durumda Merkez Bankası daha özgür olacağı için nihai tahlilde gelinen noktada Amerikan dolarının değerinin düşmesi otomatik olarak kıymetli madenlerin de değerini arttıracak gibi gözüküyor. Son 2 haftadır onun primini görüyoruz ki öncesinde 2050 dolarların üzerine çıkmıştı biliyorsunuz altın onsu. Tabii biraz konsolidasyon ve dinlenme ve çok hızlı bir çıkış olduğu için de ne oluyoruz yahu tarzında bir bekleyiş vardı. O bekleyişten yavaş yavaş sıyrıldığını görüyoruz ve biz her zaman olduğu gibi portföyümüzde benim Murad Hoca adlı YouTube kanalımda da bahsettiğim gibi Optimum portföyde neye öncelik veriyoruz? %35 ve 15 altın ve gümüşe kesinlikle öncelik veriyoruz. Elbette hisse senetleri alınabilir, yatırım fonu olarak alınmasını tavsiye ediyoruz yatırım fonları üzerinden. Çünkü öbür türlü tüyocuların etkisinde kalmak kaçınılmaz oluyor. %20'lerde, %25'lerde hisse senedi alınabilir. Bir yatırım fonu, borsa yatırım fonu katılma belgesi alarak %20'lerde de bir Eurobond, %20-25'lerde Eurobond alınması ya da hazinemizin çıkarmış olduğu rezerv para bazlı kağıtların alınması, borçlanma araçlarının alınmasını öneriyoruz. Yine bir fonun içerisinde, yani tek başına almaktan ziyade bu iş uzmanlar tarafından takip edilen şekilde yapılandırılan, portföy yönetim şirketlerince yapılandırılan fonların katılma belgeleriyle alınmasını tavsiye ediyoruz. Dolayısıyla yine %50'lerde bir kıymetli maden ağırlığımız olmalı fonlarda, kişisel kanaatimi söylüyorum. Çünkü altın ve gümüş ister istemez petrolün de değer kaybettiği ortamda sınırlı varlıklar olarak kıymet artışını gösterecektir yatırımcılarımıza Kübra'cığım.
Peki efendim, aktardığınız bilgiler için çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere inşallah.
Efendim Doktor Murat Kayacan, ekonomist Doktor Murat Kayacan bizimleydi ve ekonomide öne çıkan gelişmeleri, önemli gelişmelerin detaylarını aktardı. Yeni alınan kararları aktardı. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum.